Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurudan bahsedeceğim. Şu anda elimde satılık bir adet telefon var da onu sizlere duyurmak istiyorum. Elimde Xiaomi 11T Pro 256 GB hafızalı 12 GB da RAM'im var. Bildiğiniz üzere ben iPhone 11 kullanıyordum. Fakat telefonu sürekli canlı yayın ve video yaparak hiç durmadan her gün kullanarak saatlerce yıprattım. Şu programa da bağlanamadığımdan dolayı Xiaomi 11T Pro aldım arkadaşlar. Bu programa bağlanamıyorum onunla. Ondan dolayı da bu telefonu satmak istiyorum. Telefonu geçen aylarda aldım. Bir ay falan olmuştur arkadaşlar. Fakat hiç kullanmadım. Hatta Elgato'ya bağlanamadığımı gördüğüm gibi gidip tekrardan iPhone aldım. Telefon şu anda sıfır arkadaşlar. Elimde öyle duruyor. 24 saat bile kullanılmadı. Telefonun üzerinde çizik bile yok. Elimde faturası var, garanti belgesi var. Yani sıfır bildiğiniz üzere telefon. Ve telefonun şu anda güncel fiyatı 15.500'den başlıyor. 16.500'e kadar gidiyor arkadaşlar. Renklerine göre değişiyor. Ben bu telefonu 13.5'a vereceğim arkadaşlar. Hazır bu kadar indirimli birine verecekken beni takip eden birine böyle satmak istedim. Almak isteyen varsa benimle iletişime geçsin. İlk almak isteyen kişiye direkt satacağım arkadaşlar. Şu anda elimde iPhone 13 olduğundan dolayı bu telefonda kullanamıyorum Elgato'ya bağlayamadığımdan dolayı. Bari boş duracağına sıfır ürün olarak birine satayım. Bilginiz olsun, bana ulaşmak isterseniz Discord'dan ulaşabilirsiniz. İlk ulaşan kişiye de satacağım. Fiyat 13.500. Hadi bakalım videoya geçelim. Herkese selamlar. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Bugün Layla aldım. Layla oynayacağım. Karşıda da tehlikeli pikler var. Bakalım nasıl olacak. Bizim takım tepki gösterdi bana pik ekranında. ADC salın dedim. Rica ettim. Saldılar. Layla ne ya dediler ben Layla alınca da. Layla ne ya. Hadi bakalım. Oynayalım bir Layla o zaman.
や っと わかった。
Pikleri bir tık güçlü olduğu için odaklanmam gerek.
だから私は 強くなった。
Bugün bir de şeyi test edeceğim. Telefon soğutucusu aldım dedim ya dünkü videoda. Dünkü videoda vantilatör var ya, videoya bir vurmuş gümbür gümbür ben konuşurken. Bugün vantilatörü kapattım.
きっとで きるわ。
Sadece telefon soğutucusu çalışıyor. Bir de öyle test edeceğim.
もう絶対にひるんだりしないわ。
Güzel, şöyle ufaktan dürtelim rakibimizi.
助け ら れた 時はもう嫌。
Fırtına iyi gider ya hızlı koşmak için falan.
今度は私が助けるわ。
Rakip beni dürtmeye geldiğinde elimden geldiğince ben de ona hasar vermeye çalışıyorum.
見くびらないで。
Çünkü tamamen hasar vermeden kaçarsam bütün koridor üstünlüğünü veririm. Ulti yok ulti. Ulti. Bir tık hızladık onu ama sen zaten 4 olmuşsun ya. Ben acilen burayı pushlayıp 4 olursam. Araba ne yapıyor?
輝く
Tamam. Vur buna da. Güzel. Şurayı da bir alalım. Abi çuk atmasın. Geri kalanı da <laughs> katmasın da yani çuk atmasın daha iyi olur.
今行く。小さな過ちは今までの努力 を無駄にしてしまうか もしれ
Ciddi olamazsın sen ya. Harbiden ciddi olamazsın sen ya. Kafama flash yiyeceğim. Ne belli yani. Süper. Şimdi ADC farkına bakın. Nasıl yani?
輝く時が来たわ。誰でも過ちを犯すことがあるわ。
Bu nasıl bir build ya?
大事なのはその後どうやって償うのかよ。
Buraya ne olmuş böyle? Her şeyden birer tane almışım. Evet. Üstünlüğü sağladık ya. Başladık. Yine başladık. Yine selamun aleyküm. Yardım lazım.
私ぐらい賢くなるよう頑張って。
Kanka ölme. Nereye kaçtın sen? Nerede olabilirsin? Böyle bir test amaçlı yok.
時が来たわ。
Yine başladık. Yine selamun aleyküm. Yine 3 kişi yattı koridora. Yürü yürü. Yürü saldır yürü.
1718
Yürü yürü yürü. Git saldır birilerini keselim bari. Çok geri düştüm ya. Şu olaydan. Şu olayı hiç sevmiyorum ya. 2 kill aldım, adam beni gold'da yakaladı. Vur kanka.
戦おう。希望をなくさないで。
Vur buna vur bari. O da ölürse. O da ölürse iyi olur. Kuleden biraz gold alalım. Güzel.
小さな過ちは今までの努力を無駄にしてしま うかもしれない。
Turtle turtle. Turtle başla.
輝く時が来たわ。戦おう。希望をなくさない。
Abi ya ADC koridoruna gelmek nedir ya? Chou ile direkt dümdüz doğup. Flash'ın da ultisini de bana kullandı ya. Lan ne alaka la?
誰でも過ちを犯すことがあるわ。大事なのは、その後 どうやって 立ち直る
Harekete bak ya. Şu tryhard bir maç olsa ve rakip bu şekilde oynasa yamulurlar bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Solo queue ya, ondan dolayı böyle pek bir şey olmuyor bu tarz şeyler ama yani şu hareketler daha böyle prof bir maçta gerçekleşsin. Karşı takım yamulur bu arada ADC'yi düşürmek uğruna. Bir ADC'nin üzerine bu kadar oynanmaz yani normalde.
171 の 実験室 は死 ぬ 覚悟
Bunu genelde solo queue'de hep yapıyorlar da. Mantıklı bir hareket değil yani.
ほっ。
Yine başladık. Selamun aleyküm. Arkadaşlar kafama 500 kişi oynuyor. Bana destek olmanız lazım. Abi yani bana destek lazım.
許されない。
Bana destek lazım ama. 500 500 gank yedim.
きっとできるわ。
Adam taptan XP'den dakika 5'te dakika 4'te Layla'ya gank attı yani. Saçmalığın daniskası ya. Böyle malca hareket yapıyorlar oyunda. Bak sinirleniyorum. Malca hareket yapıp öne geçiyorlar ya, daha çok sinirleniyorum ya. Adam mallığıyla bir şeyler yapabiliyor ya.
なるよ。
Strateji falan değil bu bu arada. Direkt mallık yani. Daha çok insanın siniri bozuluyor ya.
輝く
Al yat aşağı.
もう絶対にひるんだりしないわ。
Bak kafama flash atıyor bir de ya.
きっとできるわ。
Turtle'dalar ya.
輝く時が来たわ。
Tara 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 yapıştır. Yapıştır hacım.
やっとわかった。だから私は強くなった。私ぐらい賢くなるよう頑張って。輝く時が来たわ。
Abi şu adama çarpmadı mı cidden? Johnson. Şu adamın ölmesi lazım bence artık. O adamın ölmesi lazımdı orada ya. O Çikilop'un yaşamaması lazımdı. Bu da aşağıda beleş beleş farm yapıyor.
Bizde ne farkı var? Tank farkı var. İşte bekleme süresi tank. Sabahtan beri bunun eksikliğini çekiyoruz bu maç. Ya bu Franco'dur işte, ne bileyim Johnson'dır. Bunlar böyle eğlencelik seçiyorlar ya, ondan dolayı bu haldeyiz.
見くびらないで。
Bu tarz pickleri alıyorlar.
私 は泣き虫の子供じゃないわよ。
Normalde tryhard oynandığı zaman bu hero'lar gerçekten çok sağlam iş yapıyor yani. Ama genelde insanlar. Ya bunu hepimiz yapıyoruzdur. Şey için böyle troll amaçlı alıyoruz. Ya madem tank kaldı bari eğleneyim mantığında.
輝く時が来たわ。
Güzel iki tane kill çıkarttım buradan.
私ぐらい賢くなるよう頑張って。
<clears throat> Ya layla, başta layla ne ya diyordunuz kanka. Şimdi layla hayat mı kurtarıyor?
きっとできるわ。私ぐらい賢くなるよう頑張って。きっとできるわ。
Gelsene gel taktik ya. Gerçi salla orada ya.
あなたの戦術は遅れているわよ。学者の城で学んだ方がいいわ。
Bizim çocuklar sattı. Flash atmazsam ölme ihtimalim çok yüksek. Riske atamam. Johnson 05.
私ぐ らい賢くなるよう頑張って。
Satmaya devam ki. O da öldü galiba. Lord gitti.
Well played.
Abi binmeyin niye ya? Allah için anasını ağlattın oyunun gerçekten bak. Harbiden mahvettin bizi.
きっとできるわ。
Sabahtan beri yani. Bak şu Lolita da çok abartı derecede iyi oynamıyor. Normal olması gerektiği gibi oynuyor. E sen de şunun gibi oynasan ne güzel domine edecektik maçı. Yoruyorsun bizi yani.
私 ぐら い賢く なるよう頑張って。
Bak gitti bir daha öldü ya. Baksana şu yaşadığımız mevzuya ya.
許されない。過ち。
Aa ya çık geri çık, ölme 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 ölme. Ölme, ben bir full build olayım, 1v5 atarım ben. Ölmeyin abi. Çık geri çık. Tutun şu maçı. Layla ne ya deyip Layla'nın 1v9 atması kadar ironik bence bu oyun ya. Kankacım bot gidiyor bot. Bota gel. Nereye gidiyorsun ya?
誰でも過ちを犯すことがあるわ。大事なのは、その後輝く時が来たわ。
Dikkat et ha. Ölürsün ölürsün. Öldün. Nereye gidiyorsun ki? Oradan oraya dolanılır mı ya? Kanka çıkın geri çıkın. Def yapmamız gerek. Lan oğlum bir tek ben kalkmışım. Gidip gidip ölüyorsunuz ya. Yeter ama ya. La def lan.
見くびらないで。私は泣き虫の子供じゃないわよ。
Yazmayacağım, sinirlendim zaten, yazamıyorum da, şu telefon klavyesi hiç benlik değil abi. Neyinize güvenip gidiyorsunuz yazacaktım, yazamadım.
輝く時が来たわ。
Sıkıntı. Bizimkilerin de kasması lazım. Def yaparlarsa kasarız. Defleyecek pikimiz var. Change var. Layla var. Gelin.
小さな過ちは、今までの努力を無駄にしてしまうかもしれない。私ぐらい賢くなるよう頑張って。きっとできるわ。ほっ。
Lord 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 Lord. Lord lan Lord. Lord smite'ını harcamadın değil mi?
私ぐらい賢くなるよう頑張って。
Abi Lord Lord doğmadan hadi. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk. Tamam geri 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 gitme gitme. Gitme be kardeş. Gitme be kardeş. Çık geri çık. Da çık geri çık geri. Da geri geri. Geri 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 geri. Geri. Geri güzel kardeşim hadi.
は
Bir A'dan yiyin kardeşim.
この城で学んだ。
Çiçek ol ve geri çık hadi bakayım.
輝く時が来たわ。
Gel gel. İki A'dan change kardeşim, vur bakayım. Ya bu kadar. Hadi hadi. Hadi kestim hepsini, hadi gidin. Hadi gidin pushlayın. Ha ne yapayım ya? Birini de pazara yolladım. Ekmek aldırmaya yolladım ötekini. Hepsi bana oynuyor bir de ya. Olayla yenildiğimize inanamıyorum ama mı? Hadi hadi koşun. Koş koş saldır koş. Daha yenilmediniz de. Saldır. Git saldır. Ölümüne gidin ya. Ya bu maç bitmez bu arada. Saldırsanız da Johnson her zaman saldırıyorsun. Şimdi minyon bitliyorsun ya. Lan ne dengesiz adamsın ya. Hala Layla'ya fokus olsanız diyorlar. Oğlum zaten bana fokus oluyorlar. Ben iyi oynadığım için yakalanmıyorum.
やっ
Bugün bir ekstra bir gergin gibiyim sanki ya.
だから私は強くなった。
Ama yani gayet normal bence şu an gerilmem. Geri çıkın. Çıkın geri.
もう絶対にひるんだりし
Neyse bu dakikadan sonra bana fokus olsalar daha iyi. İyi. <laughs> Ya bana fokus olsalar daha iyi. Jungle vurur diyecektim abi. Ölmeyin lan, çıkın lan geri.
頑張って。
Geri çık geri. Geri çık. Bırak ölsün. Çık geri. Lord var, ölme. Geri çık. Hala ben sizi gidip ölüyorlar ya. Allah. Ay. Vallahi yoruldum ya.
輝く時が来たわ。1718実験室の悪党、死ぬ覚悟をしろ。
Çok kötüler ya. Bayağı kötüler ya. Flash atmak istemiyorum ya. Bakacağım liglere bu arada maçtan sonra. Kim hangi lig? Göstereceğim size. Lord Lord. Lord da midden de bitirebilirim gerçi.
希望をなくさないで。
Ama Lord alalım biz ya.
きっとできるわ。
誰でも過ちを犯すことがあるわ。輝く時が来たわ。
Birazcık geri çık.
私ぐらい賢くなるよう頑張って。
Abi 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 alo. Ya abi beni koru beni. Nereye gidiyorsun ya? Ya kanka alo. Ya ben. Lan ben oynuyorum ben. Tek ben oynuyorum. Benle oynamanız lazım. Neyse hadi belki bir ihtimal. Hadi yanıltın beni. Hadi aslanım. Hadi yanılt beni. Hadi yanılt beni. Hadi. Ben de varım lan deyin. Hadi lan. Çık çık çık. Tamam çık, ben yok bitiremezsiniz bro. Benim gelip 5'ini de kesmem lazım ki o maçı bitireceksiniz. Abi siz <laughs> Aha çok tiltim ya. Bir tane Allah'ın kulu gelmedi yanıma ya. Ulan bu adam sabahtan beri bizim götümüzü taşıyor. Bu adamın sırtı ağrımıştır. Şuna bir destek olayım yok ya.
助けられてばかりはもう嫌。今度は私が助けるわ。
Vallahi yok. La çık geri çık geri. Ne yapıyorsun orada, pusu mu düzenliyorsun? Kes bari. Ha zekaya bak. Ya bir insan böyle mal olabilir mi arkadaşlar ya? Büyü gidip sağa sola attım. Flash'ım yok. 30 saniye defansif kalmam lazım.
あな たの戦術は遅れているわよ。学者の城で学んだ方がいいわ。
Beyler. Ben gelmiyorum. Siz gidin, ne yapıyorsunuz? Maçı da ben deflerim. Hadi gidin siz. Hadi ben maçı da ben defleyeyim. Bu Q'lar zaten sinirden sabahtan beri Ağrı Dağı'na gidiyor. Maçı da ben defleyeyim. Gidin halledin. Hadi gidin. Ben tutarım. Minyonları da ben tutarım. Alnımın teri var ya bu maçı kazanırsam. Yemin ediyorum bak. Harbi alnımın teri. Bana 5 yıldız vermesi lazım bu maçta.
もう絶しないわ。
5 tane bin vermesi lazım yani.
私が行くまで待つ。
Yok. Adam bunu yapacak zaten. Adam bunu yapmak zorunda. Beni kesmezse biliyor kaybedeceğini. Pusuyor mecbur. Heh, koru onu.
Ben bir umutsuzluk patlatsam mı acaba ya? Dur bakayım şunların şeylere. Ben bir umutsuzluk alıyorum arkadaşlar. Şunu da satıyorum. Bunu alıyorum. Her item'dan alabilirim. Şu an bu build var ya, elimdeki build. Çok fazla atak speed yok ama bir vurur. Yani bir vurur. İki vurur. Hadi lan. Hadi kimi? Kaç kaç bak hadi. 4 kaç golden olmuş bakayım. 13K golden olmuş. Vurursun bence sana, hadi bakayım.
私ぐらい賢くなるよう頑張って。
Tamam Lord'a gel. Tamam sal. Sal Lord'a gel lan. Bırak lan bırak. Tamam bırak. Bırak Lord'a gel. Can çalmam yeter mi ki? Ben alabilir miyim? Lord'u da ben alayım. Hadi gidin oyalayın bari.
見くびらないで。
Hadi belki maçı da bitirirsiniz.
私は泣 き虫の。
Belli olmaz sağ olsun. Oh bitti be. Woo! Bak kabul ediyorum, bu maç ekstra gerildim. Normalden çok daha fazla tilt oldum. Okey. Ya abi ama yani anladınız yani. Ne sövülürdü ya? Bir insanın sırtına bu kadar yük bindirilir mi arkadaş? Giriş ekranında Layla ne ya? Ondan sonra Layla götünüzü taşısın. Uf. Hasarım var ya, abartmıyorum size. Orada o Lord giderken maç bitseydi %50'nin üzerindeydi bak. Net orada gitseydi %50'nin üzerinde olacaktı. Ondan sonra zaten sürekli üzerime oynadılar. Yok Çikilop geliyor bana atlamaya çalışıyor. Irithel zaten üzerime flash atıyor Loli ile beraber. Şuyu zaten hiç söylemiyorum abi. Mystic 5, Mystic 5, 5, 5, 3, 5, 4, 4, 4. Koruma puanıyla çift yıldızı inşallah bir gün kaldırırlar. Layla ne ya adlı video arkadaşlar. Öyle giriş ekranında tanımadığın adama Layla ne ya dersen seni de böyle taşır diyeceğim de bunlar onları taşıdığımın bile farkında değillerdir. Daha fazla tilt olmadan videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok fena terledim. Bay bay. Yorgunum.